Selamünaleyküm arkadaşlar. Bu videomuzda Secured Operation altyapısına devam edeceğiz. Core'da ufak kalan bir işlemimiz var. Onu halledeceğiz. Sonrasında da Entity katmanına geçeceğiz. Projemizi açalım. Şimdi projemizde user'da user type da eklemiştik. Buraya şey ekleyeceğiz arkadaşlar. User type'ı ekleyeceğiz. Bir saniye. Şimdi şurada diyoruz. User type ID. Buradan bir şeye bakacağım. Tamam. User type ID'mizi yerleştirdik. Burada bu token'la token expire date'i buradan kaldırıyorum. App user'da ekleyeceğim onu. User type name, bu da tamam. User role de tamam. Böyle bakalım. User role. Evet. Burası tamam. Böyle kapatıyorum. Entity kısmına geliyorum. Şimdi arkadaşlar, burada bu user'ı bu şekilde kullanmayacağız. Buradaki user application user olacak. Yani sistem adminle admin olacak. Bunu değiştiriyor olacağız. Onu nasıl yapacağız? Şimdi ilk app user'dan başlayalım. Şöyle ismini tabi hatalar verecek. Böyle app user olarak düzeltti. İsmini de şuradaki ismini de değiştiriyorum. Tabi bu auditable entity olmayacak. User'dan, core user'dan inherit alacak. Burada Siliyorum. Şurada refresh refresh token diyorum. Tarih burada belki ekleriz. Ondan sonra burada bunu da GUID diyorum. Tabii böyle ekledik. Bu tamam. İkincisini de app role diyorum. Public. Bunu da rolden kalıtım alıyorum. Sonrasında da app user app role diyorum. Public user role kalıtım alıyorum. Şimdi buraya bağlantılarını yazalım. Prop diyorum. Virtual app role app role böyle foreign key diyorum. Role ID. Şunu kopyalıyorum. User ID diyorum. App user ekliyorum.
Tabii app user'a ne yapıyoruz? Şöyle prop diyorum. Sub deyince virtual I collection app user app role, şöyle roles diyorum. Collection'da dahil ediyorum. Projeye constructor'a app user role new hash set deyip constructor'a ekliyorum. Şimdi bu tamam. Sonrasında üçünü eklemiş olduk. Diğerlerine bakalım. Şimdi bunu buraya ekledik. Artı bir de şeye eklemek lazım. Role. Şuradan role gidelim. Constructor'da app user app role new hash set, bunu da ekledim. Diyoruz. Bunlar da şeyler, DTO'lar farklılaşıyor tabi. İhtiyaç oldukça ekliyor olacağız. Şimdilik videomuz buraya kadar. Bir dahaki videomuzda Data Access katmanını düzenleyeceğiz. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.